Evet değerli takipçilerim, geçtiğimiz gün düzenlenen Burdur Belediyesi 11. Kitap Fuarı'na katılmış ve imza günü düzenlemiştim. İmza gününde öyle renkli kişilerle tanıştım ki bunları bugün size kayıtlar alarak sizlere uğraştıracağım. Yanımda pastırma ve mantı diyarı, aynı zamanda ticaretin göz bebeği Kayseri'den gelmiş araştırmacı yazar bir hocamız var. Ben kendisini tanıyorum. Bir de ondan dinleyelim. Süleyman Kocabaş kimdir?
Tarihçi yazar Süleyman Kocabaş. Kayseri doğumluyum. 1950.
Ne işle meşgulsün normalde?
Normalde asıl mesleğim ziraat yüksek mühendisiyim. Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi Tarımsal Yapılar ve Sulama bölümünü bitirdim. Mezun olduğum yıl 1975'ten itibaren Tarım Bakanlığı Kayseri İl Müdürlüğü'nde çalıştım ve 2002'de emekli oldum. Şu anda emekli olduktan sonra tarih yazarlığına ağırlık verdim. Zaten daha önce de tarih ilmine büyük bir ilgi duymuştum. Dolayısıyla asıl mesleğim ziraat yüksek mühendisliği ve bunun yanında kendi kendini yetiştiren kültür adamlarından olarak ilgi duyduğum tarih alanında da kitaplar yazmaya başladım.
Hocam ziraatçılık mesleğiniz varken tarihe neden merak duydunuz? Bunun bir özel nedeni var mı?
Bunun bir özel nedeni var efendim. Bizde şöyle başlayalım. Bizim sülale ilim Develi'ye, Kayseri'ye bağlı Develi ilçesi Sindeli kasabasındanım. Bizim köyde Osmanlı'dan günümüze kadar bizim sülale alimler yetiştiren bir sülale olarak tanınır. Nasıl ki bu genlere bağlı olarak mesela Mozart'ın 40. göbeğe kadar bütün sülalesi müzisyendir. Biz de buna benzeriz. Bizim sülaleden de Osmanlı döneminde ta bir köyden kalkıp İstanbul'a kadar gelip orada medresede okuyanlar ve profesör olanlar olmuş. Biraz da bu bizim soya çekimden geliyor yazarlık. Ve tarihe ilgim de özellikle bizim oda o zamanlar oturma odasıydı 1950 yıllarda. Harp gazileri hatıralarını anlatırdı. Gerek onların etkisiyle, gerekse ilkokul öğretmenimin bize tarih aşılaması sevgiyle tarih ilimine daha ilkokuldan itibaren büyük ilgi duymaya başladım.
Hocam kaç eseriniz var?
Efendim şu anda yayınlanmış 83 eserim var. 300'e yakın makalem var. Ve bu kitaplarımın ikinci, üçüncü hatta 11. baskıları yapılmıştır. Ve kitaplarım tutulmuştur. Ve bir kısmı da Mısır'da yayınlandı 11 kitabım. Bir kitabım Filistin'de yayınlandı. İki kitabım da Azerbaycan'da yayınlandı.
Hocam, sizce tarihe yeterince ilgimiz var mı? Halkımız bu ilgi gösteriyor mu?
Efendim millet olarak maalesef şu anda bir gençliğin durumuna bakıyorum da, yani gençlik şu anda tarihten çok kopuk. Hocam işte biz tarih okumak gidiyorlar. Okuma tarzım değil diyor tarih. Halbuki din, dil, tarih, biraz da ekonomi bilgisi her vatandaşımızın bilmesi gereken bilgilerdir. Özellikle din, dil ve tarih bir aidiyet, kimlik belirlemenin kültür unsurlarıdır. Şöyle gençliğe bakıyoruz da hep aradığı kitaplar aşk, macera, korku, polisiye. Şimdi bir de futbolcu merakı çıktı. Hepsi de yabancı futbolcular. Bunların hayatını anlatan kitaplar çıktı. Şu anda yani gençlik maalesef yanlış gönderiliyor. Sanata, edebiyata, kültüre daha ziyade böyle sülfi, ütopik şeylerle oyalanıyor. Tabii bu anda gençliğin biraz da şeyine uygun bu yetişme tabiatına ama daha sonra tabii gençlerin büyük bir kısmı bundan sıyrılıyor ama sıyrılamayanlar da var. Bu sülfi kültürün etkisiyle gençliği kaybeder gibi oluyoruz.
Hocam, son olarak okurlarınıza iletmek istediğiniz mesajınız var mı?
Efendim okurlarımıza iletmek istediğimiz mesajımız, efendim biz her şeyden önce Türk milletindeniz. Türk milletine aidiyetin bütün unsurlarını öğrenmemiz lazım. Dilimizi öğreneceğiz, dinimizi öğreneceğiz, tarihimizi öğreneceğiz. Ve biraz da ekonomik bilgi olacak tabii bunun yanında kalkınmak için. Bu alanlarda bütün okuyucularımızın kendilerini yetiştirmelerinin, özellikle bizim milli ve manevi tarihimizi öğreten benim kitaplarıma da özellikle tavsiye ediyorum. Çünkü bizim kitaplarımız bu millete milli kimliğini kazandıran kitaplardır. Fuar süresince buradayım. 3 Aralık pazar akşamına kadar imza günümüz devam ediyor. Bütün okuyucularımıza gelip burada tanışmak istiyoruz. Ve kitaplarımızı da alırlar, okurlarsa kendilerine çok faydalı olacağına inanıyorum.
Teşekkür ediyoruz.